Ben Samandağ ilçesi Eriklikuyu Mahalle Muhtarı Hamit Aktaş. Hemen yanımda Batıayaz Muhtarı sevgili kardeşim, Yeniköy Muhtarımız, Yaylıca Muhtarımız, Ceylandere Muhtarımız ve Çubukçu Muhtarımız. Burada bir araya gelmemizin sebebi ilçemize, mahallelerimize hizmetlerinden dolayı değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş'a teşekkür etmek. Bugüne kadar gerçekten imkanlar çerçevesinde güzel hizmetler aldığımızı düşünüyorum. Özellikle ben Eriklikuyu Mahallesi olarak Eriklikuyu Uzunbağ arasındaki yolun sıcak asfalt yapılması, yine Yaylıca'dan Eriklikuyu Batayaz'a bağlayan birçok grup yolunu bağlayan tarihi köprünün onarımında aslında bu tarihi köprünün karayollarına ait olmasına rağmen Büyükşehir Belediye Başkanımız burada bir kadrişinaslık göstermiştir ve bu köprünün trafiğe açılmasını sağlamıştır. Yine mahallelerimizde benim mahallem olan Yeni Mahalle'den Batıayaz arasındaki yolun asfaltlanması, yine şu anda bugün gördüğüm Hıdırbey arasından Kapı Suyu'na kadar sıcak asfalt çalışmalarını görmekten gerçekten mutlu olduk. Ve bu hizmetlerin de emeği geçen Sayın başta Doçent Doktor Lütfü Savaş ve ekibine ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Şöyle baktığımızda özellikle Eriklikuyu Uzunbağ arasındaki yolun gerçekten kullanılamaz bir durumda olduğunu ama şimdi baktığımızda gerçekten 20 dakikalık yolun sadece sadece 5 dakikada indiğini görmekten ve gelen insanların gerçekten bizi bu yolun yapılmasından dolayı mutlu olduklarını gözleyebiliyoruz. Yine iki muhtar arkadaşımız katıldı bizlere. Yoğunoluk muhtarı sevgili kardeşim Osman Küçük ve yine Kapısuyu muhtarımız bize katıldılar. Ben muhtar arkadaşlarıma da buralara kadar geldiler. Bizlere değerlendirmelerde bulundular. Kendilerine teşekkür ediyorum.